Sizce insanoğlunun en büyük icadı nedir?
At arabası.
At arabası mı?
Aynen.
ÇAY.
ÇAY mı? Sizce?
Yani <laughs> bizim evde öyle.
Bizce ÇAY.
Teknoloji.
Teknoloji mi?
Ya oğlum mal. Bir de şuna sorun.
Sizce?
Uçaktır abi. Bence Aynen.
Uçak mı?
Bence uçaktır.
İnsanoğlunun en büyük icadı hayal kurmasıdır.
Hayal kurması.
Evet.
Sizce?
Bence de yani düşünmesi.
Yani bir e, maddi bir icat olarak düşünürsek.
Ticari zekası. Yani ne bileyim.
Araba.
Araba.
Araba, arabadır.
Sizce?
Vallahi insanoğlunun en büyük icadı kendi akıldır ya. Aklını kullanabilmesi insanın aslındaki en büyük icadı.
Peki maddi bir şey düşünebiliyor musunuz? Mesela klozet.
Yani öyle bir şey düşünebilecek olursak tekerlek.
Tekerlek.
Aynen.
Çok sağ olun. Eyvallah.
Rica ederim.
Ee, sizce insanoğlunun en büyük icadı nedir?
Kamera.
Kamera mı?
Evet.
Teşekkürler.
İnsanoğlunun en büyük icadı İslam'ı yaymaktır.
Hani bir maddi bir araç gereç olarak düşünürsek.
Maddi. Abi bence hepsi de en büyük icat. Mesela her şey abi, her şey en büyük icat. Kapı mesela, insanların hani özel hayatına girmemesi için kapı yapmaları. Her şey çok büyük icat abi. Telefon mesela, telefon da. Çünkü telefonda da insan ulaşımını sağlayabiliyor. Eskiden öyle miydi abi? Eskiden mektup gönderiyordun. Bir haftaya mektup gidip geliyordu abi.
Teşekkürler.
Önemli değil abi.
Sizce insanoğlunun en büyük icadı nedir?
İnsanoğlunun en büyük icadı nedir? Cep telefonu olabilir.
Cep telefonu mu?
Evet.
Teşekkürler.
Rica ederim.
İnsanoğlunun en büyük icadı. Bence en önemlisi, en büyük icadı demokrasi.
Demokrasi mi?
Demokrasi.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
İnsanoğlunun icadını maddi olarak düşünebilirsek bir söz var hani, delikli demir çıktı mertlik bozuldu diye. O yüzden silah diyebiliriz. Manevi olarak düşünürsek bence insanlığın en büyük icadı aşk diyebiliriz. Bunu yansıtması olarak şiir diyebiliriz. Bence böyle.
Çok teşekkürler.
Önemli değil.
İnsanoğlunun en büyük icadı aklını kullanmasıdır.
Çok zor bir soru oldu.
Hani maddi olarak düşünün, en çok kullandığınız ara, araç gereç falan.
Telefon.
Telefon mu?
Evet. Telefon olabilir. Şu an elimde çok iyi.
Telefon mu?
Evet.
Çok teşekkürler.
Elektrik de olabilir.
İnsanoğlunun en büyük icadı ateş.
Ateş mi?
Evet.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok
Sebebini de söyleyebilirim yani.
Öyle mi?
Tabii.
Alalım sebebini de alalım hemen.
Şaka yaptım. Niye bu kadar ciddiye aldın?
Bence internet.
İnternet mi?
<laughs> İnternet bence.
Teşekkürler. Sizce İNSANOĞLUNUN en büyük icadı nedir?
Bence elektrik.
Elektrik mi?
Evet.
Hani ne desem ki şimdi?
En çok kullandığınız araç gereç falan ne olabilir?
Araba.
Araba mı?
Yani.